Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Adab ve Nezaket 3 nolu testi birlikte çözeceğiz. Hemen sorulara geçelim. Bu tanım aşağıdaki kavramlardan hangisine aittir? Geçmişte yaşamış toplumlar, kişiler ve peygamberlerle ilgili Kur'an-ı Kerim'de verilen bilgilere, anlatılan kısa hikayelere kıssa deniyordu. Cevap Ceyhan olacaktı. Sünnet Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın davranışları ve uygulamalarıydı. Hadis onun sözleriydi. Hikmet de bu ünitenin sonunda Hz. Lokman'la ilgili verilen bir metin vardı. Orada onunla ilgili anlatılan bir özelliğiydi. Kendisine verilen özel ilimdi bu. Evet, geçtik ikinci soruya. Hz. Lokman'la ilgili aşağıdaki bilgilerin hangisinde yanlışlık yapılmıştır? A. Adı Kur'an'ın bir suresine verilmiştir. Evet, Kur'an-ı Kerim'de Lokman suresi diye bir sure var çünkü. B. Peygamber olarak görevlendirilmiştir. Bu konuyla ilgili bir ikilem var. Yani peygamber olup olmadığı ile ilgili kesin bir bilgi yok. Dolayısıyla böyle bir şey söylenemez. Kendisine hikmet verildiği bildirilmiştir. Evet, kendisine ilim ve hikmet verildiği ve salih bir kişi olduğu Kur'an-ı Kerim tarafından dile getirilmiştir. O halde cevap Bursa olacaktı. Üçüncü soru, yavrum Allah'a ortak koşma. Çünkü ortak koşmak elbette büyük bir zulümdür. Ayetteki altı çizili bölüm aşağıdaki kavramların hangisiyle ifade edilir? Allah'a ortak koşma demek Allah'a şirk koşma demektir. Şirk, ortak koşma aynı anlamdadır. Dolayısıyla cevap Adana olacaktı. Dördüncü soruya geçtik. Biraz uzun bir soru. Aşağıdakilerin hangisi bu ayetin mesajıyla örtüşmektedir? Evet arkadaşlar, geçen derste örtüşmenin ne anlama geldiğini söylemiştim. Örtüşmek demek yukarıda verilen şeylerle aşağıdaki seçeneklerin birbiriyle uyumlu olması, aynı anlama veya eş anlama gelmesi demekti. Hadi bakalım. Eğer anne baban hakkında bilgin olmayan bir şeyi bana ortak koşman için seni zorlarlarsa bu durumda onlara uyma. Ama yine de onlara dünyada iyi davran. Yani Allah'ın emirleri ve yasaklarını anne ve baban çiğnediği zaman onları o konuda dinlemeyebilirsin. Ama her halükarda yine de onlara dünyada iyi davran demek. Bu ayetin tam olarak manası bu. Evet, ayeti iyi anladıktan sonra şimdi aşağıdaki seçeneklere bakalım. A. Müjdeleyin, nefret ettirmeyin, kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Böyle bir şey geçmedi yukarıda. Hiçbir baba çocuğuna güzel terbiyeden daha değerli bir hediye veremez. Bundan da bahsetmedi. C. Bir Müslümanın bir Müslümanın korkutması ve heyecana düşürmesi helal olmaz. Yukarıda bundan da bahsetmedi. D. Anne babanıza iyilik edin ve ihsanda bulunun. Evet, bundan bahsetmişti. Cevap Denizli. Ki ne olsun? Ki çocuklarınız da size itaat etsin ve saygı göstersin. Yani çocuklarınız da sizin sözünüzü dinlesin, itaat etsin demek. Evet, 5. soruya geçtik.
Hz. Lokman'ın öğütlerine göre aşağıdakilerden hangisi yapılmamalıdır? A. İyilik yaygınlaştırılmalıdır. Hz. Lokman'ın vermiş olduğu öğütleri biraz hatırlayalım. İyilik yaygınlaştırılmalı çünkü Hz. Lokman oğluna demişti ki ey oğlum iyiliği emret, kötülükten sakındır. Yani iyiliği yaygınlaştır demek. B. İnsanlara değer verilmelidir. Evet. Hz. Lokman'ın öğütlerinden bir tanesi buydu. Böbürlenerek yeryüzünde yürüme, yürüyüşüne tabi ol, sözünü alçalt, sesini alçalt. İşte insanları küçümseyerek onlara tepeden bakma gibi öğütler vardı. Bunların tamamı insanlara değer verilmesiyle ilgili öğütlerdi bunlar. Evet, C. Bağıra bağıra konuşulmalıdır. Hayır, sesini alçalt demişti. Hatta bunun tersini söylemişti. Dolayısıyla cevap Ceyhan olacaktı. Diğerlerine bak, D seçeneğine de bakalım. Anne babaya iyi davranılmalıdır. Evet, anne ve babana iyilikte bulun diye bir tavsiyesi de vardı hatırlarsak. Altıncı soru. Aşağıdaki Hazreti Lokman'ın oğluna verdiği öğütlerden hangisinin konusu diğerlerinden farklıdır? Konusu diğerlerinden farklı. A. Namazı dosdoğru kıl. İbadetle ilgili bir konudur. Bu hemen yanına kısaca ibadet yazın. Bu soruları çözerken böyle yapın arkadaşlar. Hangisi konusu itibariyle diğerlerinden farklıdır derse seçeneklerde okuduğunuzu hemen yanına not edin. Namazı dosdoğru kıl ibadetlerle ilgili bir tavsiyedir. B. Yürüyüşüne tabi sesini alçalt. Güzel ahlakla ilgilidir. C. Yeryüzünde böbürlenerek yürüme yine güzel ahlakla ilgili. D. Küçümseyerek insanlardan yüz çevirme yine güzel ahlakla ilgili. İbadet, güzel ahlak, güzel ahlak, güzel ahlak. Yani farklı olan A seçeneği diye cevaplandırıyoruz. Geçtik 7. soruya. Aşağıdakilerden hangisi Hazreti Lokman'ın oğluna verdiği öğütler arasında yoktur? Hazreti Lokman'ın öğütlerini biraz hatırlayalım. Görgü kurallarına uyulması. Evet, görgü ve nezaket kurallarına uyulması ile ilgili bir sürü tavsiyesi vardı zaten. B. Bir meslek sahibi olunması. Hayır. Hazreti Lokman'ın oğluna verdiği nasihatler içerisinde böyle bir şey yoktu. C. Allah'ın birliğine inanılması. Evet. Allah'a hiçbir şeye ortak koşma demek. Allah'ın varlığını ve birliğini kabul et. Ondan başka ilah kabul etme demekti. D. İyiliğin yaygınlaştırılması. Yukarıda geçmişti. Cevap, bunu anlatmıştık zaten. Cevap Bursa. 8. soru. Bu ayetin mesajı aşağıdakilerden hangisidir? Hadi okuyalım. Yavrum şüphesiz yapılan bir iş bir hardal tanesi ağırlığında da olsa ve bir kayanın içinde yahut göklerde ya da yerin içinde bile olsa Allah onu çıkarır getirir. Yani ne demek? Allah gökte, yerde, kayanın içerisinde dahi olsa, büyük ya da küçük olmak fark etmeksizin, açık ya da gizli fark etmeksizin her şeyi bilir. Hesap günü onu çıkarır senin önüne getirir demektir.
Evet, şimdi seçeneklere bakalım. Bazı işler çok önemlidir. Hayır. Gökleri yaratan Allah'tır. Yukarıdakiyle anlatılan mesajla bunun bir alakası yok. Küçük sözler gizlenmelidir. Küçük ya da büyük hiçbir şey Allah'tan gizlenemez. Allah her şeyi bilmektedir. İşte cevabımız bu arkadaşlar. Cevap Denizli. 9. soru. Tahiyyat duasında yargılardan hangileri doğrudur? Bakalım hadi. Birinci öncül, Allah ve onun salih kulları selamlanmaktadır. Evet. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin bölümünün Türkçesi budur. Allah'ın selamı bizim ve Allah'ın salih kullarının üzerine olsun demektir. B. Yüce Allah Hz. Muhammed'e rahmet dilemektedir. Evet. Tahiyyat duasını biliyorsunuz. Miraç gecesi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın miraca yükselince Allah'la konuşması ve ona selam yerinde söylediği ifadeler olarak nakledilen bir hadisti bu. Evet, orada Allah Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü demişti. Bunun manası şuydu: Yüce Allah Hz. Muhammed'e selam ve rahmet dilemektedir. Üçüncüsü, Hz. Peygamber ile Yüce Allah arasındaki bir konuşmadır. Bunu zaten söyledik. Cevap 1, 2 ve 3 yani Denizli olacaktı. 10. soruya geçtik. Biraz yukarı gittik galiba. Evet. 10. soru. Aşağıdaki yargılardan hangisi tahiyyat duası ile ilgili değildir? Kelime-i şehadet ile başlamaktadır. Hayır arkadaşlar. Tahiyyatı hatırlarsak kelime-i şehadet ile bitmektedir. En sonunda eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü ile bittiğini hatırlarsınız. B. Hz. Muhammed'in öğrettiği bir duadır. Evet. Namazın oturulan bölümünde okunur. Namaz 4 rekatlık bir namazın hem ilk rekatında hem de son rekatında okunabilir ve okunmalıdır da. İkinci rekatta da zaten ilk oturuş aynı zamanda son oturuş olduğu için orada da okunuyor. Tahiyyat kelimesi selam demektir. Evet. Bunu da söylemiştik. Cevap Adana. 11. soru. Aşağıdaki ifadelerden hangisi tahiyyat duasının bir bölümünün anlamı değildir? A. Tanıklık ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Bu kelime-i şehadetin bir bölümüdür. Kelime-i şehadet de tahiyyat duasının içerisinde yer alıyordu. Tanıklık ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve yine tanıklık ederim ki Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın kulu ve elçisidir ifadesi kelime-i şehadetin anlamıydı hatırlarsak. B. Ey Rabbimiz bize dünyada da ahirette de iyilik ver. Hayır, bu tahiyyata geçmiyor. Bu Rabbena atina dualarına geçiyor. Allah'ım bize dünyada da ve ahirette de iyilik ver kısmı. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten kısmının Türkçesi. C. Selam bize ve Allah'ın bütün iyi kullarının üzerine olsun. Bu yukarıdaki soruda da geçmişti. Bu tahiyyat duasında geçen bir bölümdü. D. Ey Peygamber, Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi senin üzerine olsun. Bunu da söylemiştik.
Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu kısmının Türkçesiydi burası. Cevap o halde Bursa olacaktı. 12. soru. Aşağıdaki ifadelerden hangisi tahiyyat duasında yer alır? Bir rahmetke ya erhamer rahimin. Bu bütün duaların sonunda yer alabilen bir cümledir. Tahiyyata geçmiyor. Ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bu İhlas suresinde geçiyor arkadaşlar. Ettehiyyatu lillahi ve salavatu ve tayyibat. Bu tahiyyat duasında geçiyordu. Hatta en başıydı. Rabbana gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Bu da Rabbana gfirli duasının bir bölümü. Böylelikle arkadaşlar testin sonuna gelmiş olduk. Bu arada söyleyelim, cevap Ceyhan olacaktı. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olunuz. Ayrıca anlamadığınız, tekrar çözmemi istediğiniz ya da hocam şurayı bir daha anlatır mısınız dediğiniz bölümler varsa bana bildirmeyi unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.